İyi günler makine severler. Bugün günlerden 29 Nisan 2023 Cumartesi, saatlerimiz şu an 11. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat TV Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Güncel haberlere baktığımızda, hava durumu için yeni uyarı geldi. 20 il için sarı alarm verilirken 7 bölgede de sağanak var. Hava durumu ile ilgili meteorolojiden gelen son bilgilere göre 20 ilimiz için sarı alarm verildi. Ülkenin genelinde sağanak yağış beklenirken sıcaklıkların doğuda 3 ila 5 derece azalacağı öğrenildi. Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'in yüksek kesimlerinde ise karla karışık yağmur ve kar bekleniyor. İşte il il 29 Nisan Pazar günü için beklenen hava durumu, canlı yayında asgari ücretle ekmek hesabı dikkat çekti. AK Parti Milletvekili adayı Emine Timuçin. Şimdi 10.000 ekmek alınabiliyor. AK Parti Kayseri Milletvekili adayı Emine Timuçin'in katıldığı canlı yayında Türkiye'nin ekonomik durumuna ilişkin açıklamalar yaptı. Timuçin'in Türkiye'nin alımı gücüyle yaptığı açıklamada verdiği örnek dikkat çekti. 20 yıl önceki ekmek fiyatıyla o zamanki alacağımız asgari ücretle alacağımız ekmekle atıyorum 100 tane veya 1000 tane ekmek alabiliyorsanız, diyen Timuçin, şimdiki asgari ücretle 10.000 tane alabiliyorsunuz, dedi. Kahramanmaraş'ta sabaha karşı korkutan deprem. Naci Görür'den açıklama. Dün bu yöreyi uyarmıştık, Kahramanmaraş'ta sabaha karşı bir deprem meydana geldi. AFAD, depremin büyüklüğünü 4.7 olarak açıkladı. Kandilli Rasathanesi ise depremin büyüklüğünü 4.6 olarak duyurdu. Deprem, Adana, Gaziantep, Sivas, Niğde ve Kayseri gibi çevre illerden de hissedildi. Profesör Doktor Naci Görür depremle ilgili olarak, dün bu yöreyi uyarmıştık, açıklamasını yaptı. Sivasspor Fenerbahçe maçı canlı izle televizyon, Sivasspor Fenerbahçe maçı canlı hangi kanalda? Saat kaçta? Spor Toto Süper Lig'de heyecan devam ediyor. Fenerbahçe, 32 hafta maçında Sivasspor ile kritik maçta karşı karşıya gelecek. Sivas 4 Eylül Stadyumunda oynanacak müsabakada Zorbay Küçük düdük çalacak, transfer haberi.
Galatasaray'a Alexis Sanchez müjdesi. Resmi açıklama geldi. Son dakika spor haberi. Süper Lig'i zirvede tamamlamayı hedefleyen Galatasaray'da gözler bir yandan da transfere çevrilmiş durumda. Dünyaca ünlü yıldızları gündemine alan Sarı Kırmızılılarda ilk hedef, eski Galatasaraylı Falcao. Ülkeye transfer oluyor. İspanya'da Rayo Vallecano forması giyen eski Galatasaraylı futbolcu Radamel Falcao'nun sezon sonunda yeni bir takıma gitmesi bekleniyor. Söz konusu kulüp ile Kolombiyalı yıldız karşılıklı sosyal medya, Galatasaray haberleri. İtalya'dan talipleri olan Lucas Torreira kararını verdi. Son dakika Galatasaray transfer haberleri. Galatasaray'ın sezon başında renklerine bağladığı 27 yaşındaki Uruguaylı orta saha oyuncusu Lucas Torreira, İtalya'dan gelen teklifler sonrası kararını verdi. Konyaspor Trabzonspor maçı canlı izle televizyon. Konyaspor Trabzonspor maçı saat kaçta ve hangi kanalda? Spor Toto Süper Lig'in 32 haftasında heyecan devam ediyor. Konyaspor ile Trabzonspor, Konya Büyükşehir Belediyesi Stadyumunda karşılaşacak. Kritik müsabakada Cihan Aydın düdük çalacak. Nenad Bjelica, Ümraniyespor'dan VAR kayıtları çağrısı. Ümraniyespor Kulübü 1-0'lık Alanyaspor mağlubiyetinin ardından sosyal medya üzerinden bir paylaşımda bulunarak VAR kayıtlarının açıklanmasını istedi. Ahmet Çakar'dan çarpıcı Ali Şansal'ın yorumu. Ben olsam kesinlikle, son dakika spor haberleri. Süper Lig'in 32 haftasında dev bir derbi mücadelesi oynanacak. Beşiktaş sahasında ezeli Rabiki Galatasaray'ı ağırlayacak. Sabah gazetesi yazarı Ahmet Çakar. Mücadele öncesi, Muslera'ya Okan Buruk'tan özel destek. Galatasaray'ın tecrübeli eldiveni Muslera, Beşiktaş'a karşı yine önemli isimlerden olacak. Galatasaray haberleri. Okan Buruk'a şok eleştiri. Tecrübesizce davrandı. Son dakika Galatasaray haberleri. Galatasaray'da Fatih Karagümrük maçı sonrası basın toplantısında açıklamalarda bulunan teknik direktör Okan Buruk, Bafetimbi Gomis'in Alanyaspor maçında sakatlık yaşayan, Fenerbahçe transfer haberleri sürpriz. Ayrılık. Ülkesine dönmeye hazırlanıyorsun. Dakika Fenerbahçe haberleri. Süper Lig'de zirve yarışı veren Fenerbahçe bir yandan da transfer çalışmalarını sürdürüyor. Sarı lacivertli takıma Jesus'un isteğiyle alınan o yıldızın ülkesine dönmeye, Turgay Demir'den Çarpıcı Galatasaray yorumu. Şarjları çabuk bitiyor, son dakika spor haberleri. Süper Lig'in 32 haftasında Beşiktaş sahasında Galatasaray'ı ağırlayacak. Zirveyi yakından ilgilendiren bu kritik mücadele öncesi değerlendirmelerde bulunan Fotomaç gazetesi, omuz TRAPEZ hareketleri pazı orta açık cilt tonu izle, omuz TRAPEZ hareketleri pazı orta açık cilt tonu izle, haberi için lütfen tıklayın. Galatasaray'da Juan Mata sürprizi. Manchester'a dönüyorsun dakika Galatasaray haberleri. Galatasaray'ın sezon başında kadrosuna kattığı Juan Mata ile ilgili sürpriz gelişmeler yaşanıyor. İngiliz basını, sezon sonunda sarı kırmızılı takımdan ayrılması beklenen, son dakika Fenerbahçe'nin Sivasspor maçı kafilesi açıklandı. Kadroda 6 eksiksin dakika spor haberi. Fenerbahçe'nin Sivasspor maçı kafilesi açıklandı. Sarı lacivertlilerde sakatlıkları bulunan Altay Bayındır, Attila Szalai, Michy Batshuayi, Gustavo Henrique, Miha Zajc ile birlikte cezalı, Olympiakos 78-82 Fenerbahçe Beko. Maç sonucu özet. THY Euroleague'de temsilcimiz Fenerbahçe Beko, Play-off ikinci maçında deplasmanda Olympiakos ile karşı karşıya geldi. İlk maçı 79-68 kaybeden Fenerbahçe Beko, İkinci maçta deplasmanda 82-78 kazandı ve Beşiktaş haberleri Onur Bulut Kayserispor'a karşı olan davada haklı bulundusun dakika Beşiktaş haberleri. Beşiktaş'ın Kayserispor'dan kadrosuna kattığı Onur Bulut, eski takımına karşı olan davayı kazandı. Uyuşmazlık Çözüm Kurulu, siyah beyazlı futbolcuyu haklı buldu, Trabzonspor'da kabus bitmeli. İşte Nenad Bjelica'nın Konyaspor maçı 11. Süper Lig'de son 7 sezonun en kötü deplasman performansını sergileyen Trabzonspor, Bjelica yönetiminde Konyaspor karşısında kötü gidişatına son vermeyi hedefliyor. İşte Trabzonspor'un muhtemel 11'i, Alanyaspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan'dan galibiyet sözleri. Spor Toto Süper Lig'in 32 haftasında Alanyaspor evinde Ümraniyespor'u 1-0 mağlup etti. Alanyaspor'un yeni teknik direktörü Ömer Erdoğan galibiyeti değerlendirdi, Beşiktaş'a Galatasaray maçı öncesi kötü haber. Başarılı savunmacı derbide oynamayabilir. Beşiktaş'a derbi öncesi kötü haber geldi. Başarılı savunma oyuncusunun Galatasaray derbisinde görev yapma ihtimali düşük.
İşte ayrıntılar. Son dakika BJK haberi, transfer haberi. Galatasaray golcüsünü buldu. La Liga'dan geliyorsun dakika spor haberi. Galatasaray'da transfer hareketliliği yaşanıyor. Süper Lig'de sezonu şampiyon tamamlama hedefinde olan Sarı Kırmızılılar, gelecek sezonun kadro planlama çalışmaları için düğmeye, yerime iyi adam almışlar. Fenerbahçe'nin eski oyuncusu Steven Caulker ilginç bir anı paylaştı, Trabzonspor'da sakatlık şoku. Resmen açıklandısın dakika Trabzonspor haberleri. Trabzonspor, Naci Ünüvar'ın sakatlandığını, sol uyluk arka bölgesinde kas yaralanması tespit edildiğini açıkladı. TS Spor haberi. Fenerbahçe'nin sol kanadına Ryan Kent takviyesi. Transfer için referans aldı. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Fenerbahçe'de gelecek sezon çalışmaları sürüyor. Hücum hattına takviye yapmak isteyen yönetim gözünü İngiliz yıldıza çevirdi. Milli oyuncu, Mert'e güven tam. Şampiyonluk yarışında kritik öneme sahip derbide Beşiktaş'ın kalesini koruyacak olan Mert Günok'un performansı sonucu direkt etki edecek. Tuzla Spor Eyüpspor maçı biletleri 50.000 TL'den satışa çıkarıldı. Spor Toto 1. Ligin 35 haftasında Tuzla Spor sahasında Eyüpspor ile karşı karşıya gelecek. Karşılaşmanın bilet fiyatları dikkat çekti. F1 Azerbaycan Grand Prix'sinde Charles Leclerc ilk sıradan başlayacak. Formula 1 heyecan devam ediyor. Sezonun 4 yarışı olan Azerbaycan Grand Prix'sinde Charles Leclerc pole pozisyonunun sahibi oldu. Para torbası 1 dolar kaç TL? 29 Nisan 2023 döviz kuru euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç TL? Dolar, euro gibi evrensel para birimleriyle ve altın kuruyla ilgilenen yatırımcı ve vatandaşlar arama motorlarında döviz ve altın kurlarını araştırıyor. Peki dolar ne kadar oldu? 29 Nisan Cumartesi 2023. Sınırda 3 isim var. Trabzonspor'da Konyaspor maçı öncesi 3 isim kart sınırında bulunuyor. Galatasaray haberi Okan Buruk derbi taktiğini belirledi. Kadıköy planını devreye sokacak. Spor Toto Süper Lig'in 32 haftasında Galatasaray deplasmanda Beşiktaş'a konuk olacak. Şampiyonluk yolundaki en önemli virajı dönmek isteyen Sarı Kırmızılılarda derbi planı belirlendi.
İşte Okan Buruk'un Fenerbahçe haberleri. Arda Güler dünya devine gidiyor. Görüşmeler başladısın dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla gösterdiği performansla yıldızını parlatan Arda Güler ile ilgili son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Dünya devi, milli futbolcuyu, Trabzonspor haberi. Fırtınada büyük operasyon. Hedef 25 milyon euro Bordo Mavililerde Kouassi, Dianini, Hugo ve Perez ile yollar ayrıldı. Kulüp maaş bütçesi 41 milyon eurodan 31'e indi. Ayrılıkların devam etmesi bekleniyor. Hedef 25 milyon euro. İşte haberin ayrıntıları. Beşiktaş'tan flash hakem talebi. Ali Şansal'ın, son dakika spor haberleri. Beşiktaş, Süper Lig'in 32 haftasında sahasında oynayacağı Galatasaray derbisinin hakemi Ali Şansalan'la ilgili tartışmalara resmi internet sitesi üzerinden yanıt verdi. Siyah beyazlılar, Fenerbahçe'de savunma alarmı. Jesus kimi oynatacak? Son dakika Fenerbahçe haberleri. Süper Lig'de zirve mücadelesi veren Fenerbahçe, Lig'in 32 haftasında Sivasspor ile karşılaşacak. Bu maç öncesi savunma hattı alarm veren Sarı Lacivertlilerde teknik direktör, Torreira'dan çizmeye red sezon başında transfer olduğu Saray'da vazgeçilmez olan Lucas Torreira'ya İtalya'dan talipler vardı, Fenerbahçe'den Galatasaray planı. Jorge Jesus'tan flash hamlesin dakika spor haberi. Spor Toto Süper Lig'de zirvedeki Galatasaray'ın 6 puan gerisinde bulunan Fenerbahçe, rakibini yakalayıp önüne geçmenin hesaplarını yapıyor. Bu amaç doğrultusunda ilk olarak gözler, Beşiktaş'tan son dakika Onur Bulut açıklaması. Beşiktaş'tan Onur Bulut transferi hakkında açıklama geldi. Siyah beyazlılar açıklamasında, bir kez daha belirtmek gerekirse, Başkanımız Sayın Ahmet Nur Çebi'nin bu konuya dair daha önceki açıklamalarında, destek güç. Zaniolo'dan geçen hafta Karagümrük maçında ileri uçta bulduğu şansı değerlendiremeyen Zaniolo, derbide yedek soyunacak, transferde dev kapışma. Beşiktaş'a 5 rakip birdensin dakika spor haberi. Transfer operasyonu için şimdiden düğmeye basan Beşiktaş'ta öncelik sol bek mevkisine verildi. Bu bölgedeki rekabeti artırmak isteyen siyah beyazlılar. Almanya Bundesliga ekibi, Mata UEFA'da Galatasaray ve Türkiye'yi temsil etti.
Galatasaray'ın İspanyol futbolcusu Juan Mata, UEFA Danışman Kurulu'nda Türk futbolunu ve Galatasaray'ı temsil ettiğini açıkladı. Fenerbahçe haberi. Sarı lacivertlilerde Sivasspor karşısında hataya yer yok. İşte muhtemel 11 Fenerbahçe. Spor Toto Süper Lig'in 32 haftasında kritik Sivasspor deplasmanına çıkıyor. Sarı lacivertlilerde tek hedef bu zorlu deplasmanı kayıpsız geçmek ve Galatasaray'ın Beşiktaş karşısında puan kaybını. Galatasaray haberleri. Icardi'den flash itiraf. İdolünü açıkladısın dakika Galatasaray haberleri. Galatasaray'ın sezon başında PSG'den kiraladığı ve gösterdiği performansla taraftarın sevgilisi olan Mauro Icardi açıklamalarda bulundu. Arjantinli Yıldız, kariyerinde, Fenerbahçe'ye büyük fark bu sezon gol yollarında etkili olan Galatasaray, Süper Lig'in en fazla skor üreten ikinci takımı konumunda, Gençler Birliği 2-1 Bodrumspor. Maç sonucu özet. Spor Toto 1. Lig'in 35 haftasında Gençler Birliği evinde Bodrumspor'u ağırladı. Mücadeleyi ev sahibi takım 2-1 kazandı. Alanyaspor 1-0 Ümraniyespor. Maç sonucu özet. Spor Toto Süper Lig'in 32 haftasında Alanyaspor evinde Ümraniyespor ile karşı karşıya geldi. Ev sahibi ekip karşılaşmayı Ahmet Hassan'ın golüyle 1-0 kazandı. Galatasaray transfer haberleri. Karar verildi. Kiralık gideceksin dakika Galatasaray haberleri. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray bir yandan da transfer çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılılarda hayal kırıklığı yaratan genç oyuncunun kiralık derbiler Icardi'de. Bu sezon 3 derbide 4 gol atan Arjantinli Yıldız Beşiktaş maçında yine en büyük koz olacak. Vodafone'da ilk peşinde Galatasaray. Vodafone Park'taki şanssızlığını yarın kırmak istiyor. Galatasaray haberleri Erden Timur'dan. Bafetimbi Gomis sözleri. Herkes, son dakika Galatasaray haberleri. Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur, Sarı Kırmızılı takımda geçtiğimiz günlerde yaşanan Bafetimbi Gomis krizine değindi. İdman öncesi basın mensuplarına açıklamalarda, Fenerbahçe kafilesi Sivas'a geldi. Spor Toto Süper Lig'in 32 haftasında Fenerbahçe deplasmanda Sivasspor'a konuk olacak. Sarı lacivertliler zorlu karşılaşma için Sivas'a geldi. Galatasaray yönetimi kesenin ağzını açtı.
İşte Beşiktaş derbisi primi Galatasaray'da kombine satışından gelen 40 milyon TL. Mayıs ayı maaşı olarak oyunculara ödendi. Taraftardan gelen parayla eli rahatlayan yönetim. Beşiktaş galibiyeti için primi belirledi. İşte detaylar, Beşiktaşlı Amir Hadziahmetovic kaza geçirdi. Son dakika haberi. Süper Lig ekiplerinden Beşiktaş forması giyen Amir Hadziahmetovic trafik kazası geçirdi. Son dakika. Trabzonspor'un Konyaspor maçı kamp kadrosu açıklandı. Son dakika spor haberi. Spor Toto Süper Lig'in 32 haftasında Trabzonspor deplasmanda Konyaspor'un konuğu olacak. Zorlu maç öncesi Bordo Mavililerde teknik direktör Nenad Bjelica kamp kadrosunu belirledi. Transfer haberi. Gedson Fernandes'in yeni takımı belli oldu. Beşiktaş'a dev bonservisin dakika spor haberi. Beşiktaş'a Gedson Fernandes piyangosu vurdu. Performansıyla birçok Avrupa takımını peşine takan Portekizli yıldız, siyah beyazlıların kasasını dolduracak. İspanyol devi Atletico, Muslera'ya Okan Buruk'tan özel destek. Galatasaray'ın tecrübeli eldiveni. Muslera, Beşiktaş'a karşı yine önemli isimlerden olacak. Koli belirsiz. Beşiktaş'ta şoke eden bir gelişme yaşandı. Omar Colley, Dükü idmanda George Nkoudou ile çarpıştı, Fenerbahçe'den Crespo hamlesi. İşte önerilen sözleşmesin dakika spor haberi. Fenerbahçe Kulübü, Portekizli yıldızı Miguel Crespo ile kontratını uzatmak için harekete geçti. 26 yaşındaki oyuncunun performansından memnun olan Sarı Lacivertli teknik heyet, Fenerbahçe yerli kaleci geleneğini bozmayacak. Hedefteki isim ortaya çıktı. Fenerbahçe yerli kaleci geleneğini bozmayacak. Hedefteki isim ortaya çıktı. Haberi için lütfen tıklayın. Galatasaray transfer haberi. Sacha Boey'un talipleri artıyor. Sezon sonunda teklif yapacaklar. Galatasaray haberi. Sarı Kırmızılılar, Süper Lig'in 32 haftasında Beşiktaş'a konuk olacak. Galatasaray'da bir yandan bu karşılaşmanın konsantrasyonu yaşanırken bir yandan da sezon sonunda bazı oyunculara, Aziz Perez tandemi, Bahçede Szalai sakat. Samet çok hata yapıyor. Jesus yeni ikili ile sahada olacak. Yakın mesafe artık Kerem'insin. Haftaların formda ismi Kerem Aktürkoğlu. Repertuarına frikikleri de kattığını Kayserispor karşısında attığı golle göstermişti. Televizyon A Spor canlı Yayın Türkiye'nin en büyük spor kanalı A Spor'un canlı yayınını haberimizden takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.